Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok harika bir video daha sizlerle birlikteyim. Bakın şu anda kocaman bir kamyon kullanıyor. Dostum ne yapıyorsun ya? Kocaman bir kamyon kullanıyorsun. Evet arkadaşlar, baksanıza kocaman bir kamyon kullanıyorum ve kamyon şu, inanamıyorum, engellere gidiyoruz şu anda. Hemen sola dönmemiz lazım. Dön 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 dostum dön. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenirseniz çok daha fazla böyle eğlenceli videolar gelir. Evet, şimdi bende sıra. Bakalım ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, burada bir yol varmış. Galiba benim çıkmam gereken yol burası. <laughs> Tamam, şimdi hop kendimi de nasıl çekiyorum? Tam bir örümcek gibiyim arkadaşlar. Tam bir örümcek. Hadi dostum, bu, bunu park etmemiz lazım. Şöyle kenara çekeceğim. Hayır, olamaz ya. Bu nedir? Ağaca çarptım yanlışlıkla. Baksanıza tekerim nasıl takıldı. Baksanıza arkadaşlar. Of. Şöyle bir çevireyim. Of, inanamıyorum ya. Acayip bir şey arkadaşlar. Şu anda kamyonumun tekeri takıldı. Evet, hala beğenmeyen veya abone olmayan varsa hemen yapmayı unutmasın arkadaşlar. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi ben başka bir kamyona geçeceğim. Bakın burada çok harika bir kamyon var. Yeşil kocaman bir kamyon. Hemen bunu kullanacağım. Şöyle birinci vitesi alacağım önce arkadaşlar. Şöyle hemen tutacağım. Birinci vites. Tamam, süper. Şimdi yavaş gidiyoruz tabii şu anda. Hatta çok az gidiyoruz. Şöyle birinci vitesi aldım. Heh, tamam, şimdi oldu. Şu an yavaş yavaş. Şimdi ikinci vitesi alacağım. Hop, bu da ikinci vites. İşte şu anda acayip bir hızla gidiyoruz. Dostum dönmen lazım. Aferin, son anda dönmeyi başardın gerçekten. Şimdi çok iyi gidiyoruz. Bakalım buradan sonra neler var. Şu yolun sonuna bir gidelim. Bir görelim. Acayip bir sis var. Belki o sisin arkasında bir yerler vardır arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Çok iyi dostum, sakın bırakma. Vay, manzara da şahaneymiş. Of, inanamıyorum. Direksiyonun hakimiyetini kaybettim. Of, kaçmam lazım. Buradan sonrası suymuş. Evet, baksanıza burada tekneler, sandallar var. Acaba hangisine binsem? Önce tekneye sonra sandala mı binsem? Yok yok. Of, inanamıyorum ya. Suya düştüm arkadaşlar. Suya düştüm maalesef. <laughs> Tamam, tekrar deneyeceğim şansımı. Oo, hadi çıkalım bakalım. Buralarda neler varmış. Birileri benden kaçıyormuş. Beni buraya hapsetmiş. Benim buradan hemen çıkmam lazım. Bakın şimdi nasıl geç... Üf be, incecik yol koymuşlar ya. Bu ne böyle? İncecik yol koymuşlar. Hemen bundan gideceğim. Yavaş, sakin. Evet, işte başardım be. <laughs> Şimdi şunu şuraya koyalım da şu ilerideki, bakın şu ilerideki kapıyı açacağım. Evet, işte açtım. Şimdi oradan geçeceğim. Of of of, ne kadar tuzaklı bir yol. Ah, nereye geldim? Yine aynı yerdeyim. Aa, bakın burada ne var? Spor aleti. Bakın ben nasıl oynuyorum. Bak bak. Parklarda olan spor aletlerini arkadaşlar. Hop, tuttum bunu. Gerçekten çok harika, çok değişik, eğlenceli bir oyun. Hop, bunu da tuttum. Şimdi hemen şunu da tutup üstüne çıkacağım. Of, nasıl kaslarımı güçlendiriyorum. <laughs> Çok eğlenceliymiş bu.
Ama şu an fırtına var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sandallar nasıl oynuyor. Acayip bir rüzgar ve fırtına var. Üf, hemen tekneyle buradan uzaklaşmamız gerekiyor bence. Yani aslında tekneyle dolaşmak iyi değil rüzgarda. Fırtına falan var ama. Bakalım bunun aşağısında ne var? İnanamıyorum, deniz burada bitiyormuş. Of, az daha gidiyordum. Tekneyi oraya sokuyordum. Hemen geri dönmemiz lazım. Baksanıza kamyon zaten köşede kaldı. Şimdi hemen şunu şöyle çevir çevir çevir. Üf, son anda kurtulduk ya. Gerçekten son anda kurtulmayı başardık arkadaşlar. Şöyle çıkıyorum. Zıpladım. Harika. Şimdi hemen buradan girmem lazım. Çünkü çok fena fırtına var. Bak görüyor musunuz bilmiyorum. Rüzgar, kar, çok fena fırtına var. Hemen buraya girmem, buraya sığınmam lazım. Of, dışarıda çok fena. Hemen giriyorum. Gir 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 dostum. Of, son anda be. Burası gayet güvenli arkadaşlar. Ben burada bir süre yani saklanabilirim. Gayet güzel bir yer. Acaba bu sandıkların içinde ne var ya? Neler koymuşlar buraya böyle? Aha, çok güzel devam ediyorum. Çok güzel. Şimdi hop of, son anda tuttum. Son anda tuttum arkadaşlar. Son anda tuttum. Hemen çıkacağım şöyle. Harika. Şimdi aynen devam ediyoruz. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bence bu iş olacak olacak. <laughs> Süper gidiyoruz bence. Şimdi ooo, nereye geldik böyle? Şöyle tutayım bakalım. Hop, bir zıpla, iki zıpla, üç zıpla, dört zıpla, beş zıpla. Of, süper süper süper, sakın kaybetme hakim. Üf. Son anda, son anda tuttum be. Az daha kayıyordum ha. Şöyle hadi dostum, hop, işte buraya da zıpladım. <laughs> Aha, nereye geldim ben böyle? Burası bir ada. Merhaba, adamıza hoş geldin. Buradan çıkmanın bir yolunu bulman lazım. Nasıl yani? Ne yolu? Daha fazla konuşamam. Buradan çıkmanın bir yolunu bulman lazım. Diyebileceklerim bu kadar. Hayda, nereye çıkacağım? Sudaki balıklara dikkat et. Ne varmış sudaki balıklarda? Dikkat et. Aa, burada da bir balık var. Balığı buraya koymuşlar. Balığı hemen suya geri koymam lazım. Balığın yaşaması için. Şöyle geri koyayım. Hop. Aferin. Başardın. İşte olay buydu. Balığı suya koyman gerekiyordu. Aa, bu kadar kolay mıydı ya? Sen şimdi gelecek bölümlere bak bakalım. Bu kadar kolay olacak mı? Aa, çok mu zor ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. Ama nasıl çıkacağım ya? Nasıl çıkacağım? Hemen şunları zıplayacağım. Aferin çocuk. Güzel fikir. Aynen oradan git. Aferin, devam et ama biraz zor olacak. Tamam tamam, merak etme ya. Ben bir sürü zor görevleri geçtim. Bunu da geçebilirim diye düşünüyorum. Şöyle zıpladım.
Of, son anda tuttuk. Bir daha zıpladım. Of, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Gerçekten harikayız. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz bu yolculukta. Şöyle hiç gidiyorum. Harika harika harika. Hop. Of, son anda tuttum be. Son anda tuttum. Ay, nasıl çıkacağım ben buradan şimdi arkadaşlar? Ay, burada kaldım ya. Ne yapacağım ben şimdi? O şöyle biraz sallanayım. Hey dostum, burada ne yapmam gerekiyor? İpten karşıya geçeceksin. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim? Tamam da of, geçemedim ya. Olamaz arkadaşlar. İpten karşıya geçemedim. <laughs> Demiştim sana çok zor diye. Of, gerçekten de öyleymiş. Ama neyse, bir kez daha şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gemiye gitmeye çalışacağız artık ya. Karşıda bir korsan gemisi var. Korsan gemisine gidersek buradan çıkabiliriz. Şöyle zıplıyorum. Hop, zıpladım. Harika harika harika. İşte biraz da şöyle zıpladım. Olamaz. Olamaz ya. Olamaz. Hadi çocuk, bir kere daha dene. Başaracaksın. Aferin sana, güvenim tam. Dostum ya, sen neredesin şimdi? Ben seni tutabiliyor muyum? Hayır, tutamazsın. Ha, nasıl tutamıyorum ya? Tutamazsın dedim. Ya şöyle bacağından... Hayır, tutamazsın. <laughs> Olamaz. Tamam, bir kere daha deniyoruz. Hadi arkadaşlar, bu sefer gerçekten çok ciddi. Of, ben buradan nasıl çıkacağım? Heh, şu kutuyu almam gerekiyor galiba. Tamam, kutuya gidiyorum. Of, ben bu kutuyu buradan buraya taşıyabileceğimi pek düşünmüyorum ama çok incecik bir yol yapmışlar ya, taşıyabilir miyim? Neyse, yaparım. Hadi bakalım, git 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 git. Of, çok iyi be. Sandığımdan çok daha iyi yaptım. Tamam, şunu şuraya koyuyoruz. Şimdi karşıya geçme vakti gelmiştir. Şöyle geril geril geril. Hop, son anda tuttum be. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Şöyle zıplaya zıplaya gideceğim. Of, neyse ki tuzak kurmuşlar, gördüm. Olamaz, bunu görmedim. Arka arkaya bir sürü tuzak kurmuşlar ya. Olacak iş değil arkadaşlar. Bir sürü tuzak var arka arkaya. Şimdi hop şöyle zıpladım. Hop hop şöyle zıpladım. Zıpla zıpla. üç, dört, beş, altı, süper. Altıncısı yok tabii. <laughs> Şöyle gidiyorum ve geldim. Şimdi buradan karşıya geçeceğim ama bu sefer çok dikkatli olacağım ve harika bir taktiğim var. Böyle üstlerden gideceğim. Of, son anda yine kaydım bak, az daha gidiyordum. Hop, olamaz, yine olmadı. Olamaz ya. Tamam tamam arkadaşlar, bu sefer yapacağız bu işi. Hadi bakalım, zıplıyoruz. Harika gerçekten. Şimdi ikinci zıplayış. Of, az daha çok uzağa gidiyordum ha. Şimdi üç, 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 üçüncü zıplayış. Harika. Şimdi tekrar bir zıplayış daha. Gerçekten sona az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım, başarabilecek miyiz? Şöyle çıktım.
Şöyle son kutuya zıplayacağım şimdi. Acele etmiyorum arkadaşlar. Gelmesini bekleyeceğim. Bir kere daha gelsin. Ve çıktım. Harika. Şimdi buradan artık karşıya geçebilirim. En uzağa atlayacağım. En uzağa. Hop işte tuttum be. E şimdi ne yapacağım dostum? Oradan karşıya geçeceksin. Hayda, buradan karşıya nasıl geçeceğim ben ya? Of, bu çok yani olamaz. Son anda tuttum. İnanamıyorum ya, son anda tuttum. Aferin dostum. Gayet iyi gidiyorsun. Şimdi biraz karşıya geçmen lazım. Karşıdaki B harfini görüyor musunuz arkadaşlar? Sallana sallana gidiyor ya. Sallana sallana gidiyor. Şöyle biraz sallanacağım. Şöyle. Yani ben karşıya daha zor görevleri de yaptım. Bunu da yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence bunu kesinlikle yaparız. Şimdi bak şunu tuttum. Şu an var ya, yolu yarıladık. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Yolu yarıladık arkadaşlar. Şöyle biraz daha sallanmam lazım. Hadi bakalım, sallan sallan sallan. Hadi dostum, yapabilirsin bunu, yapabilirsin. Gerçekten çok az kaldı. Evet, sonuna yetiştik sayılır arkadaşlar. Hadi dostum, başarabilirsin, ha, başarabilirsin. Çok az kaldı. Evet, şöyle arkadaşlar biraz daha kendimi sallayacağım. Dostum merak etme, geliyorum geliyorum. Of, hadi hadi başarabiliriz bunu. İşte tuttum arkadaşlar. Tam üstünden tutmayı başardım. Bir de şimdi şuradan tutacağım. Ve işte kendimi çekiyorum ve zıpladım. Woohoo! İşte budur be, işte budur. Hoş geldin. Bu bölümdeki arkadaşım benim. Ee, arkadaşım şimdi ne yapmam gerekiyor? Artık onu da sen bulacaksın. Nasıl yani ya? Ben mi bulacağım? Şimdi bak şunu şöyle aşağı atarsam ne olur? Bence atma ya da doğru düzgün at. Emin misin ya? Bak bunu bence aşağı atmam lazım. Geçen balığı attım oldu. Bu da kızak ya. Bu da olur bence. Hmm, çok ezber hareket ediyorsun ama bir dene bakalım. Şöyle arkadaşlar şunu. Hadi be, ne kadar ağırmış bu böyle. Hop bakalım. E ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Dedim sana hiçbir şey olmaz diye. <laughs> Ay, hayda, ben ne yapacağım şimdi? Kaptanın odasına mı girsek arkadaşlar? Kaptanın odası nerede? Kaptan, kaptan, bu gemi nasıl gidecek böyle ya? Olamaz ya. Ben buradan nasıl çıkacağım arkadaşlar? Bir yolunu bulmam lazım. Bakalım kaptanın odasında birileri var mı? Kaptan, ne yapıyorsun orada? Bu tarafa gelemezsin. Sakın gelmeye çalışma. Hayda, ben nasıl geçeceğim bu oyunu o zaman ya? O tarafa gelmezsem. Benim hemen bir şeyler düşünmem lazım arkadaşlar. Bu gerçekten harika bir oyundu. Harika bir oyundu.